Bunlar en süt kuzular.
Başka yok herhalde. Ne?
Ulan git ananı emsene beni niye yiyorsun?
O, onun anası yok ya.
Anası yok.
Onun anası onu beğenmedi.
Seni beğendi abi.
Allah.
Nasıl beğenilmez yav yav.
Anam anam nerede? Ha, burada anası.
Bak yani görsün.
Lan sen emme mi lan?
Ah, seni. Anam anam anam.
Ne yapalım lan sen? Nerede onun anası?
Ay, seni. <laughs> Kuzu kuzu.
Bir bakayım ya.
Süt. Süt kuzusu seni. Hasan bunlar bir günlük mü?
Birkaç günlük onlar ya.
Şunun tatlılığına ya. <laughs> Ulan. <laughs> Oğlum çekil lan arkamdan.
Köy.